Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar, yarın 20 Haziran Dünya Mülteciler Günü. Mülteci kelimesi yerine biz muhacir kelimesini Allah için, Allah yolunda artık o ülkede, o şehirde yaşamak zorlaşınca Allah'ın arzı geniş mi, geniş değil miydi, niye hicret etmedi emri gereğince hicret eden kardeşlerimiz var. Suriye'den, Filistin'den, Mısır'dan, Irak'tan, Özbekistan'dan, Türkistan, Kırgızistan, Tacikistan, Kafkasya bölgesinden, Çeçenistan'dan vesaire. Şimdi Özbek bir ailenin evindeyiz. Kardeşlerimiz var burada. Onları tanıyacağız. Eğitim hakkından mahrumiyeti konuşacağız. Okula alınmıyorlar maalesef. Ve bu konuyu Türkiye'de gündem yapacağız. Şimdi Peygamberimizin annesinin ismini taşıyan Safiye validemizin ismini taşıyan Safiye kardeşimizi ve Ahmet kardeşimizi tanıyacağız. Safiye, hoş geldin Türkiye'ye. Sen kaç yaşındasın? İsmin nedir? Soy ismin?
İsmim Safiye. Ben 9 yaşındayım.
Evet. Nerede doğdun?
Burada.
Burası Pendik Kaynarca. Evet, doğum belgesine bakıyoruz. Safiye kardeşimiz Pendik'te Derman Sağlık Tıp Merkezi'nde doğuyor. Doğum belgesi şöyle arkadaşlar göstereyim. Doğum belgesi 29.12.2011'de veriliyor. Doğum tarihi de 12.12 tarihinde doğmuştur deniliyor. Bak orada annesi, babası isimleri var. Hangi ilçede oturuyor, bunlar var. Bu da Nüfus Müdürlüğü'nün verdiği belge Safiye kardeşimiz için. Bakın 12.12.2011'de yani Nüfus Müdürlüğü, Türkiye Cumhuriyeti Nüfus Müdürlüğü verdi. 12.12.2011'de doğdu diyor. İsmini Sofia Berdieva. Bak kimlik no yok. Cinsiyeti var. Soyadı Berdiev. Özbekistan.
Hangi tarihte? Veriliş tarihi 7 Mart 2012'de vermiş. Şimdi arkadaşlar sonuçta diğer kardeşi Ahmet, sen kaç yaşındasın?
8.
8. İsmin?
Ahmet.
Soy ismin?
Ahmet.
Ahmet'i nerede doğdun? Türkiye'de mi?
Evet.
Özbekistan'da mı?
Türkiye.
Türkiye'de doğdum. Evet, Ahmet'in kimliğine bakıyoruz kardeşler. Ahmet Berdiyev. Doğum tarihi 8 Haziran 2013. Yani doğum tarihi de yeni. Daha 2 hafta önce doğum tarihi olmuş. Bakın adı, soyadı, Özbekistan, kimlik no yok. Şimdi bu bir zulüm değil mi arkadaşlar? Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre her çocuğu eğitim alma hakkı vardır. Doğuştan gelen haktır bu. Bir kanunla, yasayla, anayasayla düzenlenemez. Doğuştan gelen hak, eğitim alma hakkı, barınma hakkı, yaşama hakkı vardır yani. Dolayısıyla bu okullara gidildiğinde okullar kimliğiniz yok diye almıyor. İkametiniz yok diye. Ve burada kimliksiz yaşayan kardeşlerimiz var. Suriye konusunda devletimiz çok güzel bir şey yapıyor savaş mağduru kardeşlerimize. Peki burada da bu mağdur kardeşlerimize sahip çıkmak gerekmez mi? Yani 4 milyon, 5 milyon Iraklı, Suriyeli, Filistinliye sahip çıkıyoruz. Çıkmamız gerekir. Allah razı olsun. Devlet yetkililerine dua ve teşekkür ederiz. Ama burada belki 1 milyonu bile bulmayan Türkistan bölgesinden, Kafkasya bölgesinden gelen kardeşlerimize neden aynı işlemi mesela gelir gelmez bir kimlik numarası verelim. Tamam, annesi babası diyelim ki ülkelerinde, Tacikistan'da, Özbekistan'da ya da Türkistan bölgesinin diğer ülkelerinde, coğrafyalarında mahkemeleri olsa bile bu çocukların eğitim hakkı engellenemez ki. Siz okula gittiğinizde Safiye ne dedi öğretmen, okul müdürü? Niye kaydetmedi sizi okula? Almadı, ne diyor?
Çünkü bizim <clears throat> takımımız yoktu.
Kimlik yok diye almadı.
Kimlik yoktu.
Sen okumak istiyor musun?
Evet.
Okuyunca ne olmayı düşünüyorsun?
Yani büyüyünce ne olacaksın? Okuduktan sonra doktor mu, mühendis mi, öğretmen mi?
Öğretmen.
Öğretmen olacaksın. Maşallah. Allah hayırlı ilim, hayırlı ömür versin. Ahmet, sen ne olacaksın büyüyünce?
Ben de öğretmen.
Evet, güzel. Şimdi üzülüyorsunuz değil mi okula almayınca? Herkes, arkadaşlarınız mahallede, komşularınız gidiyor ve almıyorlar. Bu aslında o öğretmenler ve okul idaresi suç işliyor. Bununla ilgili biz devletin yetkilileriyle, Milli Eğitim yetkilileriyle görüşeceğiz. İnşallah sizi okula misafir olarak alacaklar. İnşallah ikamet problemlerinizle hatta vatandaş da olursunuz. Sadece Pendik Kaynarca'dayız biz bugün ama sadece bu bölgede değil, Zeytinburnu'nda, Arnavutköy'de, Başakşehir, Kayaşehir bölgelerinde kardeşlerimizle ilgili, yani orada hicret etmek zorunda kalan, orada mahkeme olup içeride işkence ya da kötü muamele, hapse atılma durumundan dolayı buraya hicret etmek zorunda kalan davetçi, İslam'ı orada yaşayamadığında ülkemize hicret ediyorlar. Sonuçta Türkiye'de bir muhaciristandır. Yani Balkanlardan, Orta Doğu'dan, Kafkasya'dan, efendim Türkistan bölgesinden gelenlerin oluşturduğu bir ülke. Adı Muhaciristan. Yani Türkiye malum kaç yıldır kullanılıyor ki? Önceden böyle bir ülke yok. Sonuçta hepimiz muhaciriz. Zaten dünyada da muhaciriz. Eğer bu kardeşlerimizin derdine derman olamıyorsak yazıklar olsun bizim halimize. Eğer çocuklarımızı okutmayı engellemeyi karşı sessiz kalırsak Allah bu zulüm sebebiyle bizi de cezalandırır. Hem dünyada hem ahirette. Bu kardeşlerimizin daha ilkokul, ortaokul, lise, üniversitede gitmesi lazım. İkamet problemi eğer hallolmuyorsa geçici kimlik belgesi verilebilir Suriye gibi. Araştırırsınız. Yok eğer Türkiye'de bir suçu varsa iade edersiniz ya da Türkiye'de cezalandırırsınız. Ama hiçbir zaman başka bir ülkeye gönderilemez. Yayın kesildi ya konuşurken.